Edildiğini ve çok çok ağır tweetler atıldığını düşünüyorum. Sessiz kalıp birazcık izledim. İzledikçe durmak bilmedi çoğu insan. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok çok ağır şeyler yazıldı. Hiçbirinizin, yani çoğunluk olarak söylüyorum, arka planda neler olduğu hakkında gerçekten bir fikri yok. Ve Merve gerçekten ben bir kız çocuğu gibi ağlarken benim saçımı okşayan tek kız. Tek kız arkadaşım. O yüzden ona söylediğiniz ve attığınız her taş aslında benim canımı yakıyor. Çünkü ona Cemre'ye zarar veriyorsun iması yaptığınız her noktada aslında orada ben zarar görüyorum. Çünkü belki de hayatımda çocuklardan, ailemden sonra bana zarar vermek isteyecek son kişi Merve'dir. Ben bana zarar verdiğini değil, aksine beni bu hayatta ayakta tuttuğunu düşünüyorum. O yüzden şahsi olarak problemleriniz elbette ki olabilir Merve'yle, bilmiyorum. Ama benim Merve'yle aramdaki veya çocuklarla aramdaki arkadaşlık ilişkisi 3 günlük veya 4 günlük bir arkadaşlık ilişkisi değil. Öncelikle hepinizin bunu bilmesini istiyorum. Ben çok çok üzgün olduğumda da o insanlar benim hep elimden tutuyorlardı. Ben çok mutlu olduğumda benimle birlikte kahkaha atıyorlardı. O yüzden aslında korumak amaçlı attığınız belki de tweetler bir insanın çok daha fazla canını yakabiliyor. O yüzden nasıl sinirlendiğiniz anlarda can yakabiliyorsanız, ki ben zamanında demiştim canım yandığı için can yaktım belki de diye. Sizlerin de canı yandığında can yakıyorsunuz bazen. Onun da canı yanmış ki canınızı yakmış. O yüzden böyle büyük tepkiler vermektense bence konuşmayı ve biraz da sadece burada olan olayları değil, arka planı da düşünmeniz gerekiyor. Ve en içten, en samimi şekilde size söylüyorum. Her birinize tek tek değer verdiğimi çok iyi biliyorsunuz zaten. Sizler hakaret ettiğiniz zaman veya sizler benim can bildiğim insana o tarz şeyler yazdığınız zaman ben mutlu olmuyorum. Ben gerçekten üzülüyorum. Çünkü dönüp baktığınızda arkadaşlar Merve'den, Berke'den, Kürşat'tan, Ayhan'dan, Asil'den, Emir'den, hani benim her günümde yanımda olan insanlardan bahsediyorsunuz ve yazdığınız yorumlarda taraf tutuyorsun, işte bilmem zarar veriyor, bilmem bu tarz şeyler yazıyorsunuz. Arkadaşlar bana onların hiçbir zararı olmaz. Neden olmaz derseniz arkadaştan öte hepsi benim ailemden bir parça. O yüzden sizleri de can biliyorum. Çoğunuzu kardeş, arkadaş biliyorum. Sizleri de çok seviyorum. Ama can yakıcı konuştuğunuz zaman canınız yanması çok normal. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Atıyorum içinizden birisine çıkıp şöyle bir şey deseler. En yakın arkadaşınızın canını yaktığınızı iddia etseler. Ve Daha da kötüsü, atıyorum Enler çok şu an bilindik bir sayfa değil mi? Hani hepiniz tarafından biliniyor Enler. Onun üzerinden örnek vereceğim. Yanlış anlaşılma olmasın. Enler çok bilindik bir sayfayken Enler'in başarısını atıyorum Panda ile arkadaş olmasına yoramazsınız. Veya Ecem'le arkadaş olmasına yoramazsınız. Çünkü Enler çok güzel edit yapan bir sayfa, anladınız mı? O yüzden olduğu yerde. Ve benim arkadaşlarım da aynı şekilde her biri kendi çevresinde ve kendi işlerinde oldukça başarılı insanlar.
Cemre çok
Ben hayatlarında olsam da olmasam da iyi bir yerlere gelmiş ve çok güzel şeyler elde etmiş insanlar. O yüzden onlara gidip artı olarak bunun yargısını vurmanız da beni sadece kötü gösterir. Çünkü arkadaşlarım gerçekten kendi adıma, ben içimden geldiği için ve gerçekten bu konuda artık dolduğum için söylüyorum. Her biri kendi olarak burada, her biri de başarılı birer birey olarak burada. Nasıl şu anda hepiniz karşımda kiminiz konuşmacı, kiminiz dinleyici olarak buradaysa ve her birinizin şahsi bir kimliği varsa, biz fenomenlerin de şahsi birer kimliği var. Kimse kimsenin üzerinden bir yerlere gelmiyor. Kimse kimseyle arkadaş olduğu için bir şeyler başarmıyor. Veya arkadaş bildiğiniz insanlar şu anda birbirine zarar vermiyor. Ve biz 3 gündür birbirimize kenetlenmiş bir halde değiliz. Biz yıllardır birbirimize kenetli halde dururken şu anda gözünüze bu kadar batıyor olması tamamen gündemle alakalı olan bir şey. Ama söylemek istediğim son şey, gerçekten benim arkadaşlarımla olan ve arkadaşlarımın benimle olan ilişkisi sadece buradaki atılan tweetler veya fotoğraflar, storyler, hikayeler, videolardan ibaret değil. Bu telefonu ben kilitleyip kenara koyduğum zaman ben onlarla birlikteyim. Onlarla birlikte uyuyorum, onlarla birlikte uyanıyorum. O yüzden rica ediyorum, kurduğunuz cümleler nereye gidiyor? Nelere uzanıyor? Dönüp bir bakın ve kendinizi o insanların yerine koyun. En yakın arkadaşınızla sınandığınızı düşünün veya en yakın arkadaşınızın canını yakmakla insanlara karşı gösterildiğinizi düşünün. Eminim ki hepinizin çok canı yanar, eminim ki hepiniz çok sinirlenir ve çok ağır konuşursunuz. O yüzden kırılanlarınız var ama kırılan da bir kız var. O yüzden hepiniz en doğru şekilde düşünün ve bu söylediklerimi de muhakkak, muhakkak aklınızın bir köşesine yazın. Her birinize iyi geceler diliyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla kalın.
Görüşürüz Cemre.
Hemen Cemre dinleyici olarak muhtemelen buralarda kalacak.
İyi geceler Cemre.